Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 2024 KPSS soru tahmin videolarımızın 3. videosuyla beraberiz arkadaşlar. Videoya vakit kaybetmeden geçelim ve geçerken de siz de beğenip abone olmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Hadi bakalım, ilk soruda ne diyorum? Türkiye, yukarıda verilen uluslararası örgütlerden hangilerinin kurucu üyelerindendir? Kuzey Atlantik Anlaşma Örgütü. Kuzey Atlantik Anlaşma Örgütü nedir arkadaşlar? NATO. Biz NATO'ya ne zaman girdik? 1952 Kore Savaşı'ndan sonra girdik. Yani NATO 1902. Dünya Savaşı'ndan sonra kuruldu 1949'da. Yani biz kurucusu değiliz arkadaşlar. Ekonomik İşbirliği Kalkınma Örgütü. Bu da OECD diye karşımıza çıkar. Evet arkadaşlar, biz buna kurucu üyelerindeniz. Hatta Paris'te kuruldu. Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü. Bunun da kısa ismini kısaltmasını yazalım. KEİ diye geçer arkadaşlar. KEİ. Ve Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü'nün hatta arkadaşlar merkezi bunun İstanbul'dur. Tamam mı? Yani bu İstanbul'da kurulmuştur sene 1992'de. Petrol İhraç Eden Ülkeler Örgütü. Yani biz de petrol ihraç etmiyoruz arkadaşlar ve petrol ihraç eden ülkeler örgütünde üye dahi değiliz. Yani bırakın kuruculuğu, bu da değil. Burada doğru cevabımız ne oluyor? 2 ve 3, yani C seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, sağdaki ikinci soruya gelelim. Türkiye 36 derece ve 42 derece kuzey enlemleri arasında yer almaktadır. Hemen bak şöyle. Şurası ekvator arkadaşlar. Şöyle 36 derece kuzey diyelim. Şurası da 42 derece kuzey. Tamam. Aşağıdaki hangisi Türkiye'nin bulunduğu enlemlerden kaynaklanan bir sonuç değildir? Tamam. Türkiye'nin kuzeyine gidince yüksek enlemlere yaklaşılır. Şimdi arkadaşlar bakın. Ekvatorun bulunduğu alanlara alçak enlemler, yani bizim bulunduğu alanlarımız orta enlemler. 66'dan sonrası ise nedir? Yüksek enlemler. Evet, doğru. Türkiye'nin kuzey ile güney arasında kuş uzaklık yaklaşık 666 kilometredir. Evet arkadaşlar, 42 eksi 36 eşittir 6. 6 ile 111'i çarpıyoruz. Niye 111'i çarpıyoruz? Çünkü iki paralel arası mesafe 111 kilometredir yaklaşık olarak arkadaşlar. Bu da 666 kilometre veriyor. Doğru. Ekvator Türkiye'nin güneyinde yer almaktadır. Evet arkadaşlar, bu alan TR. Ekvator nerede? Güneyde yer alıyor. Doğru. Türkiye'den güneye doğru gidikçe kuzey kutup noktasından uzaklaşılır. Evet arkadaşlar, ekvatora gidiyorsunuz. Kuzey kutup noktası dediği yer nerede? Kutuplarda, yani daha kuzeyde. Doğru. Türkiye'de aynı anda farklı iklim özellikleri yaşanır. Bu farklı iklim özellikleri özel konumla alakalıdır arkadaşlar. Yani bunun içerisinde yükselti girer, denizellik girer, karasallık girer. Yani bunun içerisinde bir sürü durum var. Yani bunu biz enlemle ya da boylamla hiçbir şekilde, yani matematik konumla açıklayamıyoruz. Burada doğru cevabımız o zaman ne oluyor? E seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, üçüncü sorumuza gelelim. 3. Aşağıdaki karstik oluşumlardan hangisinin Türkiye turizminde payı daha fazla olduğu söylenebilir? Şimdi bunların hepsi karstik oluşum. Ama şimdi şöyle bakıyorsun. Lapya, Ovala, Dolin, Polye. Şimdi polyeler ovadır arkadaşlar. Hani polye karstik ovalar var ya, hatırlayın mesela. Onların çoğu mesela örnek veriyorum. Mesela Acıpayam. Acıpayam çok güzel bir polye ovasıdır mesela. Şimdi turizm için değil, bu tarım amaçlı kullanılıyor arkadaşlar. Lapyalarda zaten yürüyemezsiniz bile. Yani lapyalar şöyle bir şey.
Tamam, hani böyle nasıl diyeyim, hani engebeli böyle dik şeyler, keçilerin yürüyebileceği alanlardan. Şimdi lapyaların birleşmesiyle arkadaşlar dolinlerin birleşmesiyle uvalalar meydana gelir. Ama şimdi traverten dediğimiz, mesela traverten deyince aklımıza neresi geliyor? Pamukkale geliyor. Şimdi Pamukkale deyince de işte Hierapolis'tir. Yani oradaki kalsiyum karbonatlı kayaçlardır ve turizm aklınıza gelsin arkadaşlar. Bu da nerede? İşte Denizli'de. Turizm olan katkısı bu kayaçın travertenin daha fazladır diyebiliriz. O yüzden doğru cevap nedir? A seçeneğidir. Evet, dördüncü soru. Buna göre haritada gösterilen dağlardan hangisi diğer dördünden farklı ve etkene bağlı olarak oluşmuştur? Tamam. Manisa Kula'daki dağımız nedir? Volkanik. Melendiz volkanik. Karacadağ volkaniktir arkadaşlar. Süphan Dağı da aynı şekilde volkanik. Ilgaz Dağı kıvrımlı dağ sistemine girer. Yani burada doğru cevap bizim ne olacak? Ilgaz Dağı olmuş olacak arkadaşlar. Yani B seçeneği. Geldik 5. sorumuza. Evet arkadaşlar, 5'teyiz. Ne diyor? Ege bölgesinden kıyıdan iç kesimlere doğru gidişte aşağıda verilenlerin hangisinde artış olması beklenmez denilmiş arkadaşlar. Şimdi Ege Denizi'nden doğuya doğru gidiyorsunuz. Doğuya doğru gittiniz yani. Denizden uzaklaştıkça yükselti artar. Karasallık artar. Sıcaklık farkı artar. Yani çünkü sıcaklık farkının artmasının sebebi karasallıktan kaynaklıdır. Tamam mı? Tarım ürünlerinin olgunlaşma süresi uzar veya artar ifadesini kullanabiliriz. Nemlilik miktarı. Nemlilik miktarı azalır arkadaşlar. Yani nem demek zaten ne demekti? Su buharı demekti. Su buharı da en çok nerelerde olur? Denize yakın alanlarda olur. Yani İstanbul'da, Antalya'da, İzmir'de, Hatay'da, Adana'da. Yani buralarda aşırı 40-45 derece sıcaklık görmezsiniz arkadaşlar. Aşırı derecede nem görürsünüz. Mesela Karadeniz'e gidin. Mesela Rize'de. Havanın açık olduğu bir gün 28 derece olsun, yanarsınız vallahi. Tamam mı? Ya burada benim doğru cevabım ne oluyor o zaman? E seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi 6. sorumuza gelelim. 6 ne diyor? Yukarıdaki akarsular ile barajları eşleştirmelerinden hangisinde yanlışlık yapılmıştır denilmiş arkadaşlar. Şimdi Fırat Nehri Keban Barajı demiş. Evet, Fırat Nehri üzerinde Keban Barajı yer alır. Nerede bu? Arkadaşlar Keban Barajı Elazığ üzerinde yer alıyor. Dicle Ilısu Barajı. Bu arada Ilısu Barajı yerine mesela Veysel Eroğlu yeni ismiyle arkadaşlar, bunu da belirtelim. Yani Ilısu Barajı'nın diğer adı Veysel Eroğlu Ilısu Barajı diye geçiyor. Nerede bu? Mardin'de. Mardin Dargeçit. Şöyle diyelim Mardin. Evet doğru, yani Fırat'taki, Dicle'deki. Kızılırmak Aslantaş Barajı'ymış. Aslantaş Barajı Kızılırmak'ta değil. Nerede? Ceyhan Nehri üzerinde. Hangi ilimizde? Osmaniye'de arkadaşlar. Yani bu yanlış. Yeşilırmak Almus. Almus hatta Tokat'ın bir ilçesidir arkadaşlar. Evet doğru. Manavgat Oymapınar. Ya Manavgat nerede? Antalya'da. Hatta Oymapınar bir at ismiydi herhalde. Neyse, evet doğru bu da. Ve burada benim yanlış seçeneğim ne oldu? Kızılırmak da Aslantaş Barajı değil. Aslantaş Barajı nerede? Ceyhan Nehri üzerinde arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevap ne oluyor? C seçeneği olmuş oluyor.
Evet, 7. soruya kadar geldik arkadaşlar. Buraya kadar geldiyseniz, beğenmediyseniz beğenin. Abone olmadıysanız da abone olun arkadaşlar. Evet, yukarıda haritada gösterilen dağlarımızdan hangisinde güncel buzullara rastlanılmaz? Yani Hakkari'de direkt rastlarsınız arkadaşlar. Hakkari'de hatta buzulda Cilo Dağı dediğimiz dağ var. Hatta burada bir buzul ismi var. Erinç Buzulu diye bir ismi var arkadaşlar. Hatta şöyle dedim Cilo ya da bu dağın adı Buzul Dağı diye geçer. Kaçkarlar. Kaçkarlar'da da şöyle bir buzulumuz var. Kavrun Buzulu diye karşımıza çıkar ve yüksektir arkadaşlar. Evet, Aladağlar ve Bolkar Dağları'nda da buzulları görürken Aydın Dağları'nın yükselti az arkadaşlar. Bu alanda buzulları göremeyiz. Burada doğru cevap ne olur? Aydın Dağları olur arkadaşlar. Yani bu arada mesela Bolkar yazıyor. Mesela bu Bolkar işte kış turizmi adına da kullanılabilir arkadaşlar. Yani eski ismi Bulgar Dağı. Yani oradan da hatırlayabilirsin Karacaoğlan'da. Evet, gelelim 8'e. 8 ne diyor? Aşağıdaki göllerin hangisi ülkemizde alüvyal set göllerinin örnek olarak verilemez? Alüvyal set değil diyor. Evet, Mogan Gölü Ankara verilir. Köyceğiz Gölü alüvyal set gölüdür. Eymir Gölü alüvyal set gölü. Bafa Çamiçi alüvyal set gölü. Yalnız Çıldır arkadaşlar lavların oluşturduğu mesela lav set gölü ya da diğer ismiyle volkanik set de diyebilirsiniz buna. Ya hangisi örnek verilemiyor diyordu. Farklı alüvyal sete E seçeneği Çıldır Gölü örnek verilemez arkadaşlar. Evet, 9. sorudan devam edelim. 9. Türkiye'de yağışın fazla olduğu geniş ve iğne yapraklı ormanların birlikte bulunduğu dağlık alanlar genellikle podzolik topraklar oluşur. Bakın ÖSYM bu tarz soruları da sevmeyi çok sever böyle. Podzolik, lateritleşmiş falan. Tamam mı? Buna göre illerin hangilerinin bu topraklar daha fazla görülür? Şimdi bakın podzolik topraklar deyince aklınıza arkadaşlar yüksek kesimler gelsin. Yüksek kesimler ve yağışın olduğu alanlar gelsin. Tamam mı? Yağışın olduğu alanlar. Şimdi Türkiye'de arkadaşlar bunları Batı Karadeniz'de görebilirsiniz. Artı Doğu Karadeniz'de görebilirsiniz. Özellikle Doğu Karadeniz'de ladinlerin altında görebilirsiniz. Bir de belki ilk defa duyuyor olabilirsiniz arkadaşlar. Uludağ'da podzolik toprakları görebilirsiniz. Çünkü Uludağ işte yüksek dağ iklimi görür arkadaşlar Uludağ'ın yüksek kesimlerinde. Bundan dolayı podzolik toprakları görmeniz çok çok mümkündür. Şimdi bakalım. Eskişehir'de göremezsiniz. Zonguldak'ta görme ihtimaliniz var. Antalya'da göremezsiniz. Kastamonu'da da görebilirsiniz arkadaşlar. Burada hangileri daha fazla görülür? 2 ve 4. Yani burada doğru cevabım ne oluyor? D seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Evet. Geldik 10. sorumuza. Şimdi ne diyor onda? Aşağıdaki akarsularımız hangisi kapalı bir havza içerisinde yer almaktadır? Şimdi kapalı havza dediği olay ne arkadaşlar? Akarsular sularını denize ulaştıramıyor demek. Yani açık denize ulaşmıyor.
Ulaşmıyor demek. Tamam. E şimdi Kızılırmak nereye dökülüyor arkadaşlar? Kızılırmak Karadeniz'e dökülüyor. Bu açık havza. Meriç Nehri nereye dökülüyor? Ege'ye. Açık havza. Dicle nereye dökülüyor arkadaşlar? Fırat'la birleşerek Basra Körfezi'ne dökülüyor. Açık havza. Asi Nehri nereden geliyor? Dışarıdan geliyor arkadaşlar bu arada Asi Nehri. Lübnan Suriye tarafından gelir. Hatay'dan ve Akdeniz'de dökülür. Ve bu yüzden nedir? Açık havzadır. Ama Aras Nehri arkadaşlar ya da Arpaçay diye karşımıza çıkar. Bu Hazar'a dökülür. Yani Hazar Gölü. Hazar Gölü'ne döküldüğü için arkadaşlar kapalı havza özelliği taşır. Yani şimdi Türkiye'deki kapalı havzalar özelliği taşıyan kapalı havza Hazar Gölü havzası. Göller neresiydi? Göl bölgesi Tuz Gölü havzası arkadaşlar. İşte Afyon kapalı havzası ifadesini kullanabilirsiniz. Tamam. Evet, gelelim 11. soruya. 11. Türkiye'de UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yer alan mekanlar arasında aşağıda hangisi yer almaz? Divriği Ulu Cami yer alır arkadaşlar. Nemrut Krateri Bitlis. Şimdi Nemrut Krateri UNESCO Dünya Miras Listesi'nde değil, Nemrut'un şeyleri var. Dur. Nemrut heykelleri var. Tamam, Nemrut heykelleri <clears throat> bu şeydeki Adıyaman'daki arkadaşlar. Yani Nemrut Krateri UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yer almıyor. Bu şey değil, Ramsar Sözleşmesi içerisinde yer alır. Bu gitti. Hattuşa Boğazköy UNESCO içerisinde yer alır. Göbekli Tepe yer alır. Safranbolu Dünya Kültür Miras Listesi'nde yer alır. Hangisi yer almıyor? B seçeneği Nemrut Krateri yer almaz arkadaşlar. Evet, gelelim 12. soruya. Ege Denizi'nde yer alan ve çok sayıda koy ve adaya sahip olan körfez aşağıdakilerden hangisidir denilmiş arkadaşlar bize. Şimdi ÖSYM bunu çok sıklıkla sormaya başladı arkadaşlar son yıllarda koy körfez sorularını. Neden olmasın? Belki böyle bir soru gelir. Şimdi bana diyor ki Ege Denizi. Önce Ege Denizi'ndeki körfezi bulalım. İskenderun Ege'de mi arkadaşlar? Değil. İskenderun nerede? Akdeniz'de. Gitti. Samsun gitti. Samsun nerede arkadaşlar? Karadeniz'de gitti. Evet, Gökova Körfezi. Gökova Körfezi nerede? Muğla'da yer alıyor. Yani Bodrum ile Datça arasında yer alan körfezdir arkadaşlar. Gökova Körfezi. İzmir evet Ege'de. Sinop Körfezi bu da gitti. Sinop Körfezi nerede? Karadeniz'de yer alıyor. Tamam. Şimdi geriye kaldı C ve D. Hangisinde daha çok koy ve ada olur? Hangisi girinti çıkıntı ve iç kesimlerinde birçok adanın bulunduğu körfez neresi diye soracak olursanız cevap arkadaşlar Gökova Körfezi'dir. Evet, yaklaşık ya Gökova Körfezi'nde işte 8-9 civar ada varken İzmir Körfezi'nde de yine 5-6 tane ada yer almakta arkadaşlar. Evet, 13. sorudan ne yapalım? Devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik 13. sorumuza. Eğer beğenmediysen beğeniver, abone olmadıysan da abone oluver. Haritada numaralandırılarak gösterilen tarım alanlarının hangisinde ormanların kapladığı alan daha azdır? Şimdi arkadaşlar zaten hemen ne yapıyorsun? Karadeniz 2 görüyorsun mesela. Hatta burada ne var? İşte Küre Dağları yer alıyor. Üçün bulunduğu alanda ne vardı? İşte Kaçkar Dağları yer alıyor. İşte 4'ün bulunduğu alanda neresi var? İşte Menteşe yöresi yer alıyor arkadaşlar. 5'in bulunduğu alanda neresi? İşte Taşeli Platosu, Taşeli yöresi. Yani bu bölgelerde daha çok ne var? İşte Kızılçam ormanları yer alır. İşte 2'nin bulunduğu bölgede işte kayın, 3'ün bulunduğu bölgede ladin daha fazla yer alır arkadaşlar. Ama 1'in bulunduğu alan neresidir? Ergene'dir. Yani bu bölge Türkiye'de kurak bölgeler arasındadır arkadaşlar. Bu yüzden orman neredeyse yok denecek kadar azdır. Yani burada en çok da ayçiçeği tarımı yapılır arkadaşlar. Haberiniz olsun. Burada doğru cevap nedir? A seçeneğidir. Evet, 14. sorumuza gelelim. Ülkemizde sel ve taşkınların yaşanmasında etkili olan beşeri faktör arasında aşağıdaki hangisi gösterilemez? Akarsu yataklarında yapılaşma. Evet, beşeri bir faktördür, gösterilir. Ani sağanak yağışlar ve kar erimeleri. Bu dursun. Kuru dere yataklarının ulaşım yolu inşası. Evet. Akarsu yataklarının çöp ve moloz dökülmesi gösterilir. Asfalt ve beton yüzeyin genişletilmesi gösterilir. Lakin ani sağanak yağışlar bu beşeri bir faktör değildir arkadaşlar. Bu doğal bir faktördür. Bu yüzden doğru cevap nedir? B seçeneğidir. Ki zaten ani sağanak yağışlar işte buradaki asfaltlı beton, çöp, moloz falan akarsu yataklarının yapılaşma olduğu için ne yapıyor? Bu afete dönüşüyor arkadaşlar. Yani bunlar aslında bir doğa olayı. Biz kendimiz afete dönüştürüyoruz. Yani afete dönüşmesinin sebebi şu: can ve mal kaybına sebep olduğu için afet diyoruz arkadaşlar. Evet, devam edelim. 15. sorudan. 15. <clears throat> Anadolu'da ormanların yoğun olarak görüldüğü alanlarda zaman içinde yağış miktarının azalması ve insan tahribi sonucu bozkır ortaya çıkmıştır. Ergene Havzası'nda ve İç Anadolu bölgesinde bu tür ot topluluklarına rastlanır. Şimdi bakın, Anadolu'da ormanların yoğun olduğu zamanlarda yağış miktarının azalması ve insan tahribi sonucunda bozkırlar ortaya çıkıyor. İşte biz de bozkırları arkadaşlar antropojen bozkır ifadesini kullanıyoruz. Farsça söz edilen bitki hangisidir? Evet, zaten cevabımız burada belli arkadaşlar, B seçeneği. Şimdi şunu da söyleyeyim. Garik ne? Garik arkadaşlar makilerin tahribi sonucu oluşur. Tamam mı? Pseudomaki de arkadaşlar Karadeniz ormanlarının tahribi sonucu oluşur. Tamam mı? Bakın Pseudomaki Akdeniz'de değil. Pseudomaki Karadeniz'de. Yani haberiniz olsun. Mesela ne var? İşte mesela fındık bir pseudomakidir. Örnek veriyorum. Sonra işte şimşir diyelim. Mesela şimşir bir pseudomakidir. Bunun gibi. Endemik bitki dediğimiz arkadaşlar sadece o yörede, belli yörede yetişen. Mesela nedir işte sığla ağacı, işte Kazdağı köknarı, işte ispir meşesi gibi bunlar örneklendirilebilir. Alpin çayırda nerede? İşte yüksek yerlerde, yüksek yerlerde görülür arkadaşlar. Yani bu halk dilinde şöyle diyeyim, mesela yayla. Yaylalar alpin çayır ifadesini kullanabilirsiniz. Evet, 16'ya gelelim. <clears throat> Bu süreçten geçerek büyüyen şehirlerin aşırı hangisi örnek gösterilemez? Türkiye nüfus bakımından önemli çekim merkezlerinden biri de madenciliğin geniş olduğu yerlerdir. Eskiden küçük bir köy durumunda olan bu yerleşmeler madenlerin işletmesine bağlı olarak hızla büyüyerek birer şehre dönüşmüştür. Mesela Zonguldak'ta ne var arkadaşlar? Taş kömürü. Taş kömürü geldi. Zonguldak nüfusu arttı.
Evet, Batman. Batman'da ne bulundu? İşte petrol bulundu. Petrol beraber nüfus arttı. Soma'da ne var arkadaşlar? Linyit var. Evet, Soma'da. Bu da ne oldu? Arttı. Elbistan. Elbistan'da ne var? Maraş Elbistan'da linyit. Bunda nüfus arttı. Lakin İzmit arkadaşlar madenden dolayı nüfus değil. Bunun sebebi nedir? Sanayiden kaynaklıdır. Tamam. Evet, devam edelim 17. sorumuzda. Evet, 17 ne diyor? Doğal koşullara bağlı olarak yapıldığı takdirde aşağıdaki hayvancılık faaliyetlerden hangisi iklim koşullarından daha az etkilenir? Bakın, doğal koşullar ve iklimden daha az etkilenecek diyor. Küçükbaş hayvancılık etkilenir arkadaşlar. Büyükbaş hayvancılık, kümes, balıkçılık, ipek böcek. Oo bak. Şimdi bakın. Şimdi kümes hayvancılığı bugüne kadar işte dediniz ki mesela karşınızda balıkçılık ifadesi yoktu arkadaşlar. Küçükbaş, büyükbaş, ipek, işte kümes, arıcılık hangisi daha az etkilenir? Tabii ki iklimden kümes hayvancılığı etkilenir demişsinizdir. Ama şimdi burada mesela bakın balıkçılıktan iklim ne kadar etkilenebilir arkadaşlar? Yani pardon, balıkçılık iklimden ne kadar etkilenebilir? Deniz donsun. Yani buzun altında yine sen balıkçılık yaparsınız. Ya mesela ama çok aşırı bir don vesaire şey olduğu zaman mesela o tavuklar da çok sıkıntı çıkar arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani burada daha az etkilenir dediği için burada doğru cevabımız ne olacak? D seçeneği olacak arkadaşlar. Yani iklim için zaten suyun içerisinde yani bunun çok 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 büyük bir şey olması lazım arkadaşlar. Yani denizin neredeyse bir kilometre donması lazım diyeyim atıyorum. Ama tabii bu da olmayacağına göre iklimden en az etkilenen hayvancılık türü balıkçılıktır. Şıklarda balıkçılık olmadığını varsay. Tamam, şıklarda balıkçılık yoksa doğru cevabı kümes hayvancılığı diye yapabilirsiniz. Tamam. Gelelim 18 soruya. Bu madenler aşağıdaki hangisine doğru verilmiştir? Şimdi Soma'da hangi maden vardı? Linyit madeni. Küre'de hangi maden vardı? Bakır madeni. Guleman'da hangi maden vardı? Krom madeni. Yani şimdi boksit nerede? Seydişehir'de arkadaşlar. İşte Akseki, Seydi, Konya diyebiliriz. Yani bir gidiyor. Fosfat deyince zaten Mardin'de, Mardin Mazı da karşımıza çıkar arkadaşlar fosfatla. Kükürt deyince Isparta, Isparta'da Keçiborlu vardır arkadaşlar. Keçiborlu'da kükürt karşımıza çıkar. E tamam, bir ne oluyor bizim? Linyit oluyor. İki bakır oluyor arkadaşlar. Üç de krom. Burada doğru cevap ne oluyor bizim? D seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi ve abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.